Herkese merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Ramazan ayına girdiğimiz için sizlere tarif videosu paylaşacağım. Yani bu aralar sık sık böyle yapacağım. Çünkü oruçluyken biliyorsunuz ki çok fazla ev işi yapılamıyor, yorgun olunuyor. Halsiz düşüldüğü için daha çok yemek üzerine videolar paylaşacağım sizlerle. Şimdi yalancı profiterol yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle 1 su bardağı toz şeker ve 1 su bardağından bir parmak eksik olacak şekilde un ekledim ve bunların ikisini bu şekilde homojen olacak şekilde tamamen karıştırıyorum. Yani böyle direkt üzerine atar atmaz üst üste atıp da sütü öyle eklemeyeceğim. Önce karıştırıyorum çırpıcıyla. Sonra 1 litre sütümü tencerenin içerisine ekliyorum. Evet, 1 litre sütümü de ekledim. Bunların hepsini koyulaşana kadar pişireceğim. Yani böyle muhallebi kıvamı olana kadar pişireceğim. Çok kolay yapımı. Siz de göreceksiniz gerçekten. Şimdi bunların hepsini pişirelim. Sonraki aşamalarda yine görüşelim. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Üzerine yarım paket toz krem şanti, bir paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı kadar da margarin ekledim ve karıştırdım hepsini çırpıcıyla. Şimdi üzerine arkadaşlar kapattıktan sonra altını etimekleri kırdım. Gördüğünüz gibi küçük küçük kırdım. Ve bu şekilde kuplara şöyle üzerinde bir parmak boşluk kalacak şekilde Hepsine aktaracağım bunları. Etimekler dibe gelsin, daha güzel oluyor. O şekilde olmasına özen. Şöyle altta kalırsa daha lezzetli oluyor. Üzerinde kreması kalırsa daha güzel oluyor. Hem şekil olarak da görüntü olarak da. Şöyle. Üzerlerine çikolatalı sos yapacağım sadece. O kaldı. Şimdi arkadaşlar çikolatalı sos için bu tenceremi hiç yıkamadım. Muhallebi yaptığım tenceremi tekrar kirletmeyeceğim, yeni tencere içinde yapacağım. Şöyle hazır çikolatalı soslardan yarım paket yapıyorum ben. Çünkü bir paket çok fazla geliyor, artıyor, kalıyor yani. Üzerleri çok doluyor. Yarım paket çok ideal oluyor arkadaşlar. Siz de öyle yapın bence. Ama çok fazla çikolata sosunu seviyorsanız bir pakette yapabilirsiniz tabii. Şimdi yarım paketi ekledim. Normalde bir paketin ölçüsüne 2,5 su bardağı oluyor. Ben yarım paket yaptığım için şöyle bir bardak ve şöyle 2 parmak kadar, yani 1,25 kadar ekliyorum sütten. Şimdi bunların hepsini tabii öncelikle çırpıcımı yıkamamıştım. Onu hemen bir yıkayayım şöyle. Tel çırpıcı kullanmayın arkadaşlar, böyle tencereniz granitse. Çünkü çiziyor, gerçekten çok kötü oluyor. O yüzden böyle silikon varsa silikonla yapın. Şimdi bunu yine muhallebi gibi olana kadar, yani çikolata sos olana kadar karıştıracağım. Sonra buradaki kuplarımın üzerine ekleyeceğim arkadaşlar. O zaman birlikte yapalım. Evet, çikolatalı sosum da pişti arkadaşlar. Şimdi kepçeme alıyorum ve bu şekilde bütün profiterollerimin üzerine aktarıyorum hepsini. Yani beyaz kalmamasına özen gösterin. Tepede beyazlık olmasın. Bu şekilde yaparsanız gayet orantılı olacaktır. Yani yavaş bir şekilde. Şöyle şurada biraz beyazlık kaldı. Ben yarım paketle gayet ideal yapıyorum. Yani yetiyor hepsine. Bir paket çok fazla geliyor çünkü. Tam kararında oluyor yarım paket gördüğünüz gibi. Şurada da iki tane daha kaldı. Tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapımı da çok basit zaten. Yani direkt çok kolay bir şekilde sütle normal tencerede yapabiliyorsunuz. Ama diğeri çok yorucu oluyor. Yani normal profiterolü yapmak, hamurunu falan ayarlamak, şekil vermek, işte aralarına kremayı sıkmak. Bunlar biraz zahmetli oluyor.
O yüzden ben hep bu şekilde yapıyorum. Hem de tadı gayet doyurucu. Lezzeti çok güzel. Hem hafif. Çok fazla insanı yormuyor, ağır değil. İftardan sonra da bence sütlü bir tatlı çok ideal. Kesinlikle sütlü tatlı tercihim. Hemen şöyle sizlerle tekrar paylaşayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yapımı da çok basit, kolay. Profiterollerim hazır. Şöyle aşağıdan da göstereyim. Gayet şık duruyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi Ramazan pidesi yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel olur. Öncelikle malzemelerimi sizlere paylaşayım sizlerle. Şöyle bir su bardağı ılık suyum var. Yarım bardak ılık yoğurdum var. Suyu varsa yoğurdun suyunu da ekleyin mutlaka. Yarım çay bardağı şu şekilde sütüm var. Bu da ılık, yani oda sıcaklığında. Kesinlikle soğuk olmayacak bunlar. Şöyle bir çorba kaşığı kadar toz şekerim var. Bir paket instant mayam var. Bir tane yumurtanın akını içine koyacağım. Sarısını üzerine süreceğim arkadaşlar. Şöyle mahlebim var arkadaşlar. Mahlep hamur işlerinde çok güzel oluyor. Birazcık kullanmak istiyorum. Denemek istiyorum. Kesinlikle çok lezzetli olacak. Bakalım, deneyelim ve görelim. Bir de unum var arkadaşlar. Unu ölçülü bir şekilde kullanacağım. Şimdi şöyle bir kabım var arkadaşlar. Hamur mayalamak için bunu kullanıyorum ben. Hamurumu öncelikle mayalamak için bir miktar unu kabımın içerisine şöyle miktar, yani tamamını değil arkadaşlar. Şöyle öncelikle bir miktarını aldım. Hatta un kabımı da şöyle sağ tarafa doğru çekeyim. Şimdi ben elime eldiven giyeceğim arkadaşlar. Ben eldivensiz yapamıyorum çünkü çok fazla elime hamur yapışıyor ve rahatsız oluyorum bundan. Tercih meselesi. Siz eğer rahat ediyorsanız eldivensiz çalışın. Şu şekilde ortada bir çukur açtım. Bu arada tuzu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Tuzumu hemen ekleyeyim elim kuruyken. Şu an elim kuru zaten, hiçbir şeye değmedi. Şöyle unun üzerine tuzumu da şöyle gezdirdim arkadaşlar. Çok fazla tuz eklemeyeyim. Şimdi bir kere şöyle karıştırayım tekrardan. İyice karışsın. Şöyle çukur açtım arkadaşlar. Şimdi bu çukurun içerisine sıvı malzemeleri ekliyorum. Şöyle ılık suyumu ekledim. Üzerine instant mayamı ekleyeyim. Maya çünkü tepkimeye girmesi gerekiyor.
O yüzden sıvıları eklerken maya da kendini göstersin. Bir paket kullanıyorum arkadaşlar. Yani 10 gram. Bir çorba kaşığı da kullanabilirsiniz. Aynı şey. Şöyle sütümü ekliyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Mayayla en çok tepkimeye giren madde arkadaşlar şeker. Hemen toz şekerimi ekledim. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi mahlebimi de unutmadan ekleyeceğim. Çünkü çok gerçekten sevdiğim bir şey. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayın. Yani bir tatlı kaşığına denk gelecek şekilde ben şöyle göz kararı ekliyorum. Yeterli olacaktır bu zaten. Şimdi yumurtamın da beyazını ekleyeceğim arkadaşlar. Sarısını üzerine süreceğiz hamurun içine. Normal aslında poğaça yapar gibi birazcık öyle hamurun tarifi. Ama tabii ki poğaça gibi olmayacak. İçerisinde herhangi bir peynir, patates vesaire bir şey olmayacak. Ve sıvı yağ koymadım içine, dikkat ettiyseniz arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle karıştırıyorum iyice. Şöyle elimle iyice şöyle karıştırıyorum ki maya iyice kendini göstersin. Şöyle iyice yedirirseniz arkadaşlar hamur daha iyi mayalanır. Bunu çok fazla mayalandırmayacağım. Ekmek olduğu için az bir şey bekletip sonra tepsiye koyacağım ve şekil vereceğim. Şimdi arkadaşlar unumu kontrollü ekleyeceğim. En önemli şey bu. Yani bakın elinize yapışmayacak ama çok fazla sert de olmayacak, çok cıvık da olmayacak. Ona dikkat edecek. Hamur mayalamayı ben çok seviyorum gerçekten. Kabartma tozuyla yapılan hamur işlerindense mayalılar daha hoşuma gidiyor. Daha lezzetli oluyor yani bana göre. Pastaneden alınmış gibi oluyor. Evet arkadaşlar, hamurum oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi ele yapışmıyor. Birazcık bunu dinlendireceğim bir 10-15 dakika kadar. Sonra tepsimize ekleyip şekil verelim. Evet arkadaşlar, hamurum mayalandı gördüğünüz gibi. Beklettim yarım saat kadar. Şöyle tepsime galeta unu serptim. Dibini yağlamıyorum. Galeta unuyla yapıyorum. Dikkat ederseniz ekmeklerin, pidelerin de altında böyle galeta unu tarzı şeyler var. Muhtemelen öyle yapıyorlardır. Ben de daha gerçekçi olsun diye, yani fırından alınmış gibi olsun diye bu şekilde yaptım. Şimdi bu hamurumu şöyle alıyorum. Tepsimin içerisine bozmamaya çalışacağım yuvarlak şeklini. Şöyle biraz daha dibinde hamur kalmış. Onu da hemen alıyorum.
Merdaneyle açmadım. Gerek duymadım yani şu an. Onda şöyle hamurum var. Bunu da alta şöyle yerleştireyim. Şimdi şöyle arkadaşlar normal elimle yayıyorum tepsiye. Yani pide olacak şekilde. Şimdi birazcık da böyle bir 5-10 dakikada bu şekilde mayalanmasını bekleyeceğim. Sonra şekil vereceğiz. Arkadaşlar burada da tavuk pirzola yapacağım. Yağımı kızdırdım şimdi. Sıvı yağ ekledim tavaya. Altını açtım. Isındı bayağı. Şimdi tavuk pirzolalarımı da yıkadım güzelce. Derilerini aldım. Kısık ateşte pişireceğim. Daha iftara var çünkü. Şöyle iyice yumuşasın. Şimdi kapağını kapatacağım. Altını kısacağım artık. Bu şekilde 1 saat pişireceğim. Evet arkadaşlar, tepside de bekledi hamurum. Şimdi işin en keyifli kısmına geldik. Eldivenimi giydim. Burada yumurtamın sarısı vardı. Biraz da sıvı yağ ekledim. Sıvı yağını fazla eklemişim. O yüzden üzerine ekstra bir sıvı yağ ayrıyeten bir kaba eklemeyeceğim. Buradan kenardan alıp alıp şekil vereceğim şimdi arkadaşlar. Evet. Önce parmaklarımı şöyle 4 parmağımı batırdım sıvı yağa ve kenarlardan pideye şekil veriyor. Daire şekli. Pideyi pide yapan asıl görüntü bu bence. Çok hoş oluyor. Zaten şu anda susam ve çörek otunun da ağzını açtım. Tam böyle burnuma pide kokusu geldi. Bir de oruç olduğum için <laughs> nedense daha da böyle cazip geliyor. Normalde o kadar çok pideyi aramam ben. Fark etmez yani bana, ekmek olursa da olur. Pide şart değil. Tabii olursa olur, severim ama yani illaki pide olacak diye bir düşüncem yok. Güzel bir şekilde pişiririz. Tadı da aynı şekilde olur. Bence yapımı çok kolay. Dışarı şu anda çıkma yasağı var. O yüzden de ben böyle yapmayı tercih ettim. Hem de sıcak sıcak iftara yakın bir saatte pişsin diye bu şekilde ayarladım saatini. Şimdi arkadaşlar bu işlemimiz bitti. Sırada yumurta sarısını sürme işlemi var. Şöyle karıştırıyorum iyice sıvı yağ ile birlikte yumurtanın sarısını. Şöyle bir silikon fırçam var arkadaşlar. Her yere sürüyorum. Böyle birden pide alınır ya, tereyağlı, yumurtalı diye geçer ama tereyağlı değil benimki. Belki bir dahakine tereyağlı yaparım arkadaşlar. O daha da lezzetli olur eminim. Çünkü çok severim ben öyle tereyağlı poğaça, tereyağlı pide. Ne kadar çok kalorili de olsa ne yapalım artık, kalorili şeyler daha lezzetli oluyor yani. Yalan yok yani şimdi arkadaşlar.
Bu hep böyle hayatın gerçeği. Şimdi üzeri kuru olmayan pideyi ben daha çok seviyorum. Bazı pidelerin üzerine böyle yağ ve yumurta sürmüyorlar. Bu şekilde ben daha çok seviyorum. Hoşuma gidiyor yani. Evet. Bayağı da sürdüm zaten. Şu aralara da sürelim. Her yerine gelsin. Tamamdır. Bu kadar yeterli olacaktır. Çok da fazla yağlamayalım. Şimdi arkadaşlar susamımı aldım. Şöyle her yerine susam serpiyorum. Pidemin her yerine gelecek şekilde susamı her yere serpiyorum. Çörek otunu da ortalara ekleyeceğim. Şimdi şöyle çörek otundan da alıyorum bir miktar. Şöyle arkadaşlar. Ya amaç görsellik. Güzel görünsün, göze hitap etsin önce. Biliyorsunuz ki önce göze hitap etmesi gerekiyor. Sonra zaten göze hitap ettikten sonra bir şekilde mideye hitap ediyor bence. <laughs> Yiyecekler için bunu düşünüyorum ben. Evet. Tamamdır. Böyle de süsledim. Şimdi arkadaşlar 180 derece fırınımda üzeri kızarana kadar pişireceğim. Arkadaşlar burada da meyhane pilavı yapıyorum. Biraz tereyağıyla sıvı yağı kızdırdım. Üzerine soğanları doğradım, ekledim. Şimdi şöyle salçamı ekliyorum. Kavuruyorum iyice hepsini. Bulgur pilavı olacak bu. Çok seviyorum bunu, bayılıyorum. Gerçekten lezzetli oluyor. Tavuk salçalı olmadığı için yanına dedim salçalı olarak pilavı yapayım en iyisi. İkisi aynı türden olmasın. Bu şekilde de çok seviyoruz biz. Mehmet de çok seviyor, ben de. Bunlar kavruldu zaten. Şöyle bulgurumu yıkadım. Şöyle karıştırıyorum iyice. Bu arada tuzumu da atayım. Sonra unutuyorum çünkü atmayı. Yemekler tuzsuz olmasın. Lezzetli olsun. Şimdi su ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle üzerine geçecek kadar su ekliyorum. Şöyle ara ara karıştırırsanız salçalar da dağılır iyice.
Evet, bu da hazır. Kapağını kapatacağım şimdi. Kaynayınca altını kısacağım. Sonra pilavım demlenecek. Evet arkadaşlar, pide fırından çıktı. Gördüğünüz gibi muhteşem. Yani size nasıl anlatayım? Buradan kokuları duymanız lazım. Şöyle hemen arkasını da gösteriyorum. Arkası da gayet güzel pişmiş. Şimdi hemen şöyle biraz kesip iç dokusunu da göstermek istiyorum. Çok sıcak ama sabırsızlandım yani, merak ettim <laughs> nasıl olduğunu. Şu an muhteşem koku yalnız. Kokuyu duymanız lazım arkadaşlar. Dehşet ötesi yani. Sıcak sıcak, şu an elimi değemiyorum bile. O derece. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dumanı üzerinde. Şöyle yumuşaklığını da göstereyim hemen. Yumuşacık. Gayet güzel bir pide. Ev yapımı ve sıcak. En önemlisi o. Şimdi iftara hazır. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Allah oruçlarımızı kabul etsin inşallah. Siz de denerseniz afiyet olsun. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarım pişti sayılır.
Biraz önce sözlerinizin başında çok farklı yerlere, hem ülkemiz içinden hem ülkemiz dışından, gönül coğrafyamızdan çok farklı yerlere selamlar gönderdiniz.
Suyunu çekmesi için en son bir altını iyice açtım. Zaten yumuşadı hepsi. Üzerine köri ekledim. Şimdi kekik ekliyorum arkadaşlar tavuğa. Çünkü kekik çok yakışıyor.
Sizin o selamlarınız bana şu hadisi şerifi hatırlattı.
Bol bol ekleyebilirsiniz. Elinizi hiç korkak alıştırmayın derim yani.
Müminler bir vücudun azaları gibidir.
Şöyle kekiğimi de ekledim.
Vücudun azalarından herhangi birisinde bir sıkıntı dokunduğunda, bir acı oluştuğunda nasıl tüm azalar onu hissederse, Müslümanlar da böyledir.
Kırmızı toz biber ekleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz acı, isterseniz tatlı, fark etmez. Tercihe göre. Bu da çok güzel tat veriyor çünkü.
Dünyanın neresinde olursa olsun bir sıkıntı, bir acı, bir felaket yaşadıkları zaman dünyanın öbür ucundaki Müslüman da onu hisseder, ondan rahatsız olur, onu ortadan kaldırmaya çalışır.
Tuzu zaten eklemiştim. Başka bir şey ekleme ihtiyacı duymuyorum. Karabiber falan eklemeyeceğim. Onu isteyen tabağına alır yani, döker. Şöyle bir daha çeviriyorum.
İşte biz de Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu Ramazan'da önce ülkemiz içerisinde yaşanan bu koronavirüs
Ters düz ediyorum iyice. Zaten suyunu da çekti bayağı. Pek suyu kalmadı. Şu an şöyle biraz dursun. Bir kere daha çeviririm.
sıkıntıyı en aza indirme noktasında milletimizin nasıl yanında olabiliriz?
Ondan sonra hazırdır. Altını kapatıyorum şu an. Zaten ocağın altı sıcak arkadaşlar. Şöyle iyice karıştırıyorum ki bütün sosa her yeri bulansın tavuklarımın.
Sorumluluklarımız nedir? 140 bin hocamızla ve hocalarımızın önderlik yaptığı, rehberlik yaptığı milyonlarca insanımızla bu sıkıntıyı en aza nasıl indirebiliriz?
Gördüğünüz gibi gayet lezzetli oldu. Yani görünüşü öyle. Tadını bilmiyorum daha. Tatmadım henüz. Ama daha önceden çok yaptım bunu.
Bu konudaki sorumluluklarımızı yerine getirmeye çalışıyoruz.
Hem çok pratik hem de çok lezzetli ve doyurucu gerçekten.
Başta Vefa destek gruplarında 61 bin hocamızla valilerimizin önderliğinde işini kaybeden, evlerinde kalmak Olan ki şu anda biz herkes için evde kal diyoruz.
Bu arada sizlerle şimdi şunun altını kapağını kapatayım. Bulgur pilavımı da paylaşacağım. Arkadaşlar. Bulgur pilavım da burada. O da muhteşem oldu. Dinlendi.
Özellikle sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu dönemlerde ama hocalarımız nerede bir ihtiyaç sahibi kardeşimiz varsa ona ulaşmaya çalışıyorlar.
Çorbam vardı, yoğurt çorbam. Onu ısıtacağım. Ekstra bir şey yapmadım. Salata yaptım bir de. Tatlılarım da hazır bu arada. Hemen onları da sizlerle paylaşayım. Şöyle süsledim arkadaşlar. Fındık ve damla çikolatayla süsledim.
Manevi rehberlik yapıyorlar.
Şunları süslemedim. Yiyeceğimiz zaman yapıyoruz. Yoksa yumuşuyor yani süsleyip öyle dolaba kaldırırsak.
Bankadan
Ne zaman yiyecekseniz o zaman süslemesini yapın.
maaşını alıp evlilerine vermeye varıncaya kadar.
Daha güzel oluyor tadı. Evet arkadaşlar, yine bir günün daha sonuna geldik. Bugün yoğundum yine. Yorucuydu. Ömer Yusuf'la uğraşmaktan tabii ki insan yoruluyor. Tabii ki çok şükür. Allah'a şükür. Allah yokluklarını göstermesin evlatların. Çok şükür Allah vermiş. Bazen tabii ki böyle bizi kızdırabiliyor. Olsun, canı sağ olsun. O da evin neşesi yani. <laughs> O yüzden bir şey diyemiyoruz Ömer Yusuf'a. <laughs> Şimdi onun sütünü ısıttım. Babasına verdim. Babası şimdi içirecek. Ben de suyunu hazırladım. Gece bazen uyanıyor. Uyandığı zaman da mama istiyor. Su içmiyor. Ben de mamayı fazla, hani su miktarını fazla koyuyorum ki su içsin, çok mama içmesin diye gece. O şekilde veriyorum. Çünkü gündüz yani suyu çok zor içiyor. Öyle söyleyeyim. Gündüz de gün içerisinde pek içmiyor. Bu aralarda herhalde dişten dolayı bir sıkıntısı var. İştahsız. İnşallah dişten dolayıdır. Yani geçicidir inşallah. Sonradan düzelir. Çünkü gerçekten yemek yemeyince yani benim içime hiç sinmiyor Ömer Yusuf yemeyince. Zorla yediriyorum. Önceden hiç böyle değildi. Yani sürekli ne versen sürekli hiç ayırt etmeden yiyordu. Ama şimdi öyle değil. Birkaç kaşık alıyor, ondan sonra kafasını çeviriyor. Yemek istemiyor. Değişik yani. Çok böyle yiyor yiyor dedik. Ondan sonra da yememeye başladı. <laughs> O yüzden arkadaşlar siz olun. Eğer çocuğunuz varsa veya çocuğunuz olacaksa bir şeyi sürekli söylemeyin. İyi yaptığı bir şeyi dillendirmeyin. Sonra nazar değebiliyor. Bizde de öyle oldu gibime geliyor. Çünkü yani çocuk hiçbir şey yoktu. Sonuçta önceden de diş çıkarma dönemleri oluyordu. İlk diş çıkardığı dönemlerde. O zamanlarda da iştahı gayet iyiydi, yiyordu. Ama şu anda yemiyor. Bilmiyorum. İnşallah düzelir. Ne diyeyim. Belki geçicidir. Neyse arkadaşlar, yine çok konuştum. Videomu kapatıyorum burada. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.